Dediğim gibi Schengen vizesi başvuru süreciyle alakalı ikinci videoyla karşınızdayım. Bu videonun içeriği soru cevap şeklinde olacak. Çünkü part birde videoda e, sizden aslında işte anlamadığınız konuları ya da takıldığınız bazı yapamadığınız problemleri bana sormanızı rica etmiştim. Instagram üzerinden ve yorumlardan oldukça fazla soru aldım. E, kısmen cevaplandırdım, kısmen cevaplandıramadım. Bana göndermiş olduğunuz soruları laptopuma yazdım. Şimdi karşımda çayımı da önüme aldığıma göre başlayabiliriz. Şimdi ilk sorumuz, başvuru formunu indirip doldurup kağıt olarak götürmek yeterli mi? Evet, tam olarak bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, başvurduktan sonra zaten site sizi bir form kısmına yönlendiriyor. Ee, tamamen aslında siteyi takip etmeniz gerek ve o formu çıktı alıp kendinize göre dolduruyorsunuz ve direkt e, orijinal belgeyi, çıktıyı e, memura veriyorsunuz. Evet, ikinci sorumuz, vize ücretini T L olarak mı yoksa Euro olarak mı götürmeliyim diye bir soru gelmiş. E, zaten soruları da buraya ekliyor olacağım. Şimdi şöyle, vize ücretine başvuru yaparken zaten bizim ödediğimiz bir ücret var. Bu başvuru ücreti. Yanlış hatırlamıyorsam geçen sene Ekim ayında ben altı yüz küsür T L ödedim. altı yüz otuz diye hatırlıyorum. Eğer belgeyi bulabilirsem burayı ekleyeceğim sizin için. Daha sonrasında vize başvuru merkezine gittiğiniz zaman vize ücretini nakit ve T L olarak istiyorlar. Bu İstanbul e, V F S Global Altunizade Şubesi için geçerli. Yani hepsi için geçerli mi inanın bilmiyorum. Ben sadece bu şube için konuşabilirim. Ve galiba bütün ülkelere başvuru yaparken aynı şekilde uyguluyorlar süreci. Emin değilim. Ben Hollanda'ya başvurduğum için size bu şekilde yardımcı olabiliyorum ama tekrar zaten arayıp e, bu konuyla alakalı bilgi alabilirsiniz. Üçüncü sorumuz, başvuru formunu elle mi doldurdunuz? Bir de evrakları hangi dilde sundunuz? İngilizce sunduğunuz bir şey oldu mu? Başvuru formunu az önce belirttiğim gibi online olarak indirdikten sonra elle doldurdum. E, mavi bir tükenmez kalem kullandım. Çok fazla detaya ineceğim ama bu videoda böyle içiniz rahatlasın diye. Mavi bir tükenmez kalemle e, İngilizce olarak doldurdum. Bunun altını çiziyorum. Evrakları hangi dilde sundunuz? Ben dediğim gibi arkadaşlar birazcık pimpirikliyim. Daha önceki videoda söylemiştim. Hem İngilizce hem Türkçe hazırladım. Hatta bir ara Felemenkçe hazırlamayı düşündüm fakat düş- sonrasında konsolosluktaki çalışanların aslında hem Türkçe hem İngilizce hem Felemenkçe bileceğini düşünerek e, İngilizce ve Türkçe belgelerimi götürdüm. Aslında sadece Türkçe yeterli oluyor dediler. Siz ne olur ne olmaz diye bakın bana yazan herkese bunu söyledim. Bence iki dilde de götürün. Yani hem İngilizce hazırlayın evrakları ve niyet mektubunu mesela özellikle, hem Türkçe götürün. Oradaki memura göre değişebiliyor bu süreç. Yani birazcık onun dediklerine uymak zorundasınız.
Benimle ilgilenen memur şunu söyledi. Hollanda kısmı ile ilgilenen memur çok tatlı bir hanımefendiydi. Orada çalışan memurların aslında Türkçe bildikleri ve Türkçe evrakların zaten yeterli <laughs> olduğunu belirtti. Ben dediğim gibi yine de sundum kendilerine. İngilizce sunduğunuz bir şey oldu mu diye sormuş bir de. Dediğim gibi niyet mektubu ama Türkçesini aldılar benden. İngilizceyi geri verdiler. Onun dışında başvuru formunu İngilizce sundum. Evet, dördüncü sorumuz V F S Global'in sitesine giremiyorum, hata veriyor. Randevuyu nasıl bulup aldınız diye bir soru. Bu birinci sorusu e, beyefendinin. Yani şöyle, bu tamamen şans işi. Ben bu konularda birazcık şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü ilk e, siteye ilk girişimde direkt olarak e, Eylül, Ekim iki ay sonrasına boş bir yer buldum. Hatta bir yer değil, birkaç hafta boşluk vardı. Bana en iyi e, olan günü seçip o gün gittim. Tamamen şans işi. Birazcık randevuları kovalamanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle gece gündüz, özellikle gece bence sabaha karşı falan böyle bakmaya çalışın sık sık. Umarım e, siz de böyle <laughs> kendinize uyan bir boşluk bulabilirsiniz. Diğer bir sorumuz sanıyorum ki beş oldu. İlk kez Schengen vizesi alıyorum. Ben de öyle. E, eğer ben başvuru formunda on bir günlük bir aralık verdiysem diyor, nasıl üç aylık çıkıyor? Bazı insanlara üç aylık çıkması için hani her şeyi, gidiş dönüş biletlerini, otel rezervasyonlarını, sağlık sigortasını diyor ki buna göre mi gösteriyorsunuz? Şimdi şöyle bir şey var. Ben e, seyahatimi niyet mektubunda on beş günlük olacak şekilde belirttim ve bana davetiye gönderen kuzenim de aynı şekilde on beş gün bende kalacağın, kalacak diye belirtti benim için. Şimdi ben on beş günlük başvurdum ama ilk kez Schengen almış olmama rağmen bana üç buçuk ay bir e, süre verdiler. Yani şöyle, tek girişli, evet, multi değil. Çünkü benim ilk vizem bu, aslında çok normal. Ben de bunu bekliyordum. Fakat e, tek giriş olduğu için bir kere Hollanda'ya girebiliyorum. Bütün o süre zarfında bütün Avrupa ülkelerinde gezebiliyorum. Fakat Hollanda'dan çıktıktan sonra bir daha Schengen ülkelerine giremiyorum. Çünkü tek girişli. Ve bence burada asıl önemli konu e, kesinlikle sizin e, üç aylık ya da dört aylık bir rezervasyon göstermenize gerek yok. Siz ne kadar tatil yapacaksanız o kadar gösterin. Çünkü bu birazcık şans işi. Size tatil yapacağınız kadar bir e, vize verebilir ya da daha fazla verebilir. Bende olduğu gibi, yani ben dediğim gibi her şeyimi iki haftalık gösterdim. Paramı, bankadaki hesap giderlerimi, gelirlerimi, onun dışında işte her yere olan rezervasyonumu iki haftalık gösterdim. E, fakat bana üç buçuk aylık bir vize verdiler. Altıncı sorumuz, Hollanda'dan davetiyeyi fiziksel olarak postayla Postayla mı bize göndermeleri gerek yoksa mail atmaları yetiyor mu? Ve davet edenin pasaport fotokopileri gerekli mi? Davet edenin ve size hani davetiye gönderen kişinin pasaport bilgilerini mutlaka ekleyin. Fakat banka gelir gider bilgilerini eğer size sponsor olacaksa bu şekilde belirttiyse davetiyede o zaman onun e, banka gelir giderleri, maaş dokümanları da gerekiyor. Fakat bana sponsor olmayacağı için ben onları göstermedim. Sadece pasaport bilgisini istedim. Ve evet, davetiyeyi aslında bence fiziksel olarak almanız gerekiyor. Ben o şekilde aldım. Şansıma Hollanda'dan bir akrabamız buraya geldi ve bana davetiyeyi fiziksel olarak verdi. Fakat eğer postayla alırsanız da belli bir ücret karşılığında kısa sürede geldiğini duydum. Bunu da yapabilirsiniz. Bazı kişiler mail atarak da çıktı alıp verdiklerini söylüyorlar. Bu da olabilir. Hatta benim başıma şöyle bir şey geldi. Gerçekten çok stresliydi benim için. Şimdi orijinal davetiye bendeydi. Dediğim gibi ben fiziksel olarak aldım davetiyeyi. Ve oraya gittiğimde memur bana şunu söyledi. Ben bunu çıktı alacağım. Çıktısını göndereceğim ve orijinal sende kalsın. Çünkü sana gerekli olabilir. Hani bu süreçte lazım olabilir. Tamam dedim. Orijinali bende kaldı. Çıktısını yazdırırken sanıyorum ki yazıcının içinde kaldı orijinal bir belge. Ve biz hiçbir şekilde o sayfayı bulamıyoruz. Yani aslında oradaki memurlar kaybetti. Ve ben bir stres oldum, bir üzüldüm. Yani hani orijinal belgenin eksik olması demek benim davetiyeyi tekrar almam gerekiyor demek. Bu da çok uzun bir süreç. Randevum iptal olacaktı. Daha sonrasında bulundu ama bir iki saat sonra bulundu. Ve ben böyle çok ağladım. Yani stresten çok üz- üzgündüm o gün. Ee, bence orijinal belge elinizde olsun. Onlar gerekiyorsa çıktı alır, orijinali size geri verir. Riske atmayın. Evet, aslında aynı soru ama yine de okumak istiyorum. Ee, şuraya ekleyeceğim. Niyet mektubunu İngilizce mi hazırladınız diye bir soru gelmiş. Evet, hem İngilizce hem Türkçe hazırladım. Ee, ne olur ne olmaz diye birazcık risk almayı sevmiyorum. Fakat onlar Türkçenin yeterli olduğunu söylediler. Sanıyorum ki sekizinci soruya geldik. V F S Global İstanbul Şubesi acente değil mi? Kısacası başlıktaki acente, acente kelimesinden ne kastediyorsunuz? Şimdi şöyle, ben part bir videosunu ilk paylaştığımda bana gelen ilk yorum buydu ve ben şaşırdım. Çünkü şey yazıyor, yani V F S Global zaten bir acente değil mi? Siz acentesiz vize aldım derken ne kastediyorsunuz? Hani böyle bir şey mümkün değil anlamında bir yorum yapmıştı arkadaş. Şimdi şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. V F S Global bir acente değil. Yani şöyle acente değil. Aracı bir firma, evet. Çünkü konsoloslukta çalışan tek e, aracı olduğunu biliyorum.
Yanlışsam lütfen düzeltin yorumlarda. Fakat bunlar dışında bir de size e, ücret karşılığında evraklarınızı hazırlayan, vize günü yanınıza gelen, bütün eksiklerinizi halleden, sizin için koşturan bir firma var. Bu da acentedir arkadaşlar. Bunlar belli bir hatta yüksek meblağlar karşılığında çalışırlar diye biliyorum. Ben o dönem araştırmıştım fakat böyle bir şeye ihtiyacım olmadığını düşündüm. Evraklarımı kendim topladım ve V F S Global'e vize başvuruya gittim. Vize başvurusu yapmaya gittim. Yani bunu kastediyorum aslında <laughs> ilk videoda ama galiba anlaşılmamış, böyle bir eleştiri geldi. Bunu da buradan açıklamış olayım. Diğer bir sorumuz ise birazcık uzun. Demiş ki şuraya ekliyorum. Mart ayı için randevu aldım. Seyahatimi Nisan ve Mayıs düşünüyorum. Fakat biletleme yapmadım. Çok fiyatları yüksek. Konaklama aşırı yüksek. Ücret tablosuna ulaşamıyorum. V F S Global doksan euro T L mi alıyor? Bir de randevu alırkenki ücret haricinde ne kadar ücret var? Belirsizlik var. Yani şöyle <laughs> bu soruyu şöyle ifade edebilirim. Hem videonun böyle sonlarına doğru bir toparlama yapmış olurum. Şimdi siz e, başvurunuzu en erken, seyahatinizden en erken altı ay önce yapabilirsiniz. Ben Ekim ayında yaptım ve altı ay sonra, yani Nisan ayında, maksimum Nisan ayında benim gitmiş olmam gerekiyor. Mayıs'ta gidemem. Eğer vizeye başvuruyorsanız e, maalesef ki rezervasyonlarınızın ve biletlerinizin tam ve eksiksiz olması gerekiyor. Yani uçak biletleriniz, otelde kalacaksanız otel rezervasyonlarınız. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Yani iadeli alın. Hani ben eğer vizem çıkmazsa bunu iptal edeceğim, para iadesi almak istiyorum diye alabilirsiniz. E, ama uçakta sanırım kesintili oluyor bu. Yani yarı yarıya galiba kesiyorlar diye düşünüyorum. Şimdi bunları yapmadan size vize vermezler arkadaşlar. Sizin gidiş dönüş uçak biletlerinizi <laughs> öğrenmeleri gerekiyor. Yani iltica etmeyeceğinizi bir şekilde kanıtlamanız lazım. İlk videoda çok bahsettim bunlardan detaylı olarak. Mutlaka onu da izleyin. Sonra bu soruları dinleyin bence. Yani evet, fiyatlar yüksek ama dediğim gibi iadeli bir şekilde rezervasyonlarınızı oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde daha net bir şey alabilirsiniz. <laughs> Belki geri dönüş alabilirsiniz. Diğer bir soru, Schengen vize ücreti doksan euro T L olarak mı ödeniyor? Evet, T L olarak ödeniyor. En son ben ödediğimde doksan euroydu. Bunu T L olarak ödedim. Nakit olarak ödedim. Zaten bunu vize merkezinde de belirtiyorlar. Şöyle bir not düşmek istiyorum videonun sonuna doğru. Arkadaşlar, eğer eksik bir belgeniz varsa ya da paranız da eksik çıktıysa, çünkü her gün bir zam biliyorsunuz, her şey geliyor. Bunları dert etmeyin çünkü şimdi vize, e, vizede çalışan memurlar gerçekten çok yardımcı oluyor. Yani diyor ki şu evrağa gerek yok, bunu alabilirsiniz. İşte bu evrak fazla olmuş, bu evrak eksik, bu evrak hatalı, bende de oldu bunlar. Yani size, size uyarıyorlar ve diyorlar ki bunu tamamlayın. İşte kapıda, gişede zaten yazıcılar var. Oradan çıkarabilirsiniz. Belli bir ücret karşılığında.
Ee, yani bir şekilde bunu tamamlayıp getirebilirsiniz bugün diyorlar. Yani her türlü yardımcı oluyorlar. Sizi sonra araya sokup belgelerinizi tekrar alıyorlar. İmzanızı atabiliyorsunuz. Daha sonra parmak izinizi verebiliyorsunuz. Ben bu kadar aslında e, yani dışarıdan görüldüğü kadar stresli ve zor olmadığını içine girince anladım aslında. O yüzden de size bu videolarla bir nebze de olsa yardımcı olmak istedim. E, sizden de zaten çok güzel dönüşler aldım. Çok teşekkür ederim. Özellikle Instagram'dan e, bayağı bir sohbet ettiğim arkadaşım oldu. Evet, böyle kısa soru cevap <laughs> şeklinde bir video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Orada da çok <laughs> eğlenceli içerikler üretmeye çalışıyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.